Kedi, kedi ile kuş aynı kafeste. Kedi ondan az yaş büyük olduğu için ay ay yanlış söyledim. Kuş ondan bir yaş e, ondan büyük olduğu için kedi geri geri gidiyor, kafese çıkıyor. Çünkü korkuyor kedi daha yavru. Bu neredeyse bir yaşına geldi. Kemirgen kemirgen. Hem de ne bak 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 bak. Şuna bak. Isırıyor hep yavruyu. Bu da çıkmaya çalışıyor korktuğundan. Bu da aylık aylık. Aa anne bak bak. Havayla kaldırıyor. Anne sesini açma. Çok masum ya.